Yayın yapacağız. Bugün sizlere bir çift dumbbell ile yapacağımız hareketleri göstereceğiz. Öncelikle ısınmamıza başlıyoruz. Sonrasında hareketlere geçiş yapacağız. Eller belde, boynumuzu önde ve geride yarım daire şeklinde çeviriyoruz.
2 set 10 tekrar yapacağız. Boyun önde, hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Geride hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tekrardan önde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Son geride. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Evet, nefes kontrolleri yapıyoruz. Arkasından boyun sıkıştırma hareketini yapacağız. İster eller yanda, ister belde yapabilirsiniz.
Hazır, 2 set 10 tekrar yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tekrardan ikinci set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son.
Hafif sallayalım. Diğer bir hareketimiz kollar yanda, avuç içleri aşağıya bakar bir pozisyonda. Önde ve geride yarım daire çeviriyoruz. Nefes kontrolleri.
Kollarımız omuz genişliğinde açık. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Hafif sallıyoruz ve geride. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Hafif kollarımızı salladıktan sonra ikinci sete başlayacağız.
Kollar yine omuz genişliğinde açık. Ön ve geriye. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Geride 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Hafif sallayalım. Tekrardan omuz ısınması yapacağız. Hafif bükük diz kapaklarıyla omuzlarımızı yana açış yapıyoruz.
Eller cep kenarında olabilir. Tamamen yine omuz genişliğinde açıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 ve 10.
Evet, nefes kontrollerini sağlıyoruz. İkinci sete başlayacağız.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Evet, bırakalım. Evet, omuz ısınmalarını da bitirdik. Belimizi ve hafif sırtımızı ısındıracağız. Önde yarım daire ve geride yarım daire yapıyoruz.
Önde yarım daireyle başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi geride 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tekrardan önde 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Son geride 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son.
Şimdi bacak ısınmaları ve daha işlevsel ısınmalar yapacağız. Eller kalçada, topuklar avuç içlerine değecek. Nefes kontrollerini yapalım. Koşu temposunda hafif başlayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Evet, hafif sallıyoruz.
Tekrardan yine aktif bir şekilde başlayalım. Son 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son.
Evet, hafif sallayalım. Diğer bir işlevsel ısınma hareketimiz ise yıldız sıçrama hareketi. El ve ayağın aynı anda koordinasyona dikkat edelim.
Hazırsak başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tekrardan ikinci set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, son 2 ve son.
Evet, nefes kontrolleri yapıyoruz. Bu hareketleri ısınma turlarına eklediğimizde şiddetini ve hızını yavaş bir şekilde yapabiliriz. Ancak setler arasına eklediğimiz zamansa şiddetini ve hızını arttırabiliriz. Diğer bir ısınmamız ise şınav ısınması olacak. Diz üstünde veya diğer çeşitlerinde yapabilirsiniz.
Yine iki set yapacağız. Bu kez 8 tekrar. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son.
Evet, nefes kontrolü yapıyoruz.
Tekrardan ikinci set.
Saymalara başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son. Evet, nefes kontrolleri yapıyoruz tekrardan. Isınma bitti. Temel hareketlere geçeceğiz. O yüzden biraz daha dinlenme verebiliriz.
Isınma sonrası bir 5-10 saniye dinlenme verdikten sonra ilk hareketimiz dumbbell önde fly, yani göğüs sıkıştırma hareketi yapacağız. Göğüs kaslarımızı çok fazla aktif edeceğimden dolayı dirsekleri çok fazla bükmeden tamamen önde sıkıştırarak. Hazırsak başlayalım Süleyman Hocam. 1, 2, 3, 4, 5, son 3, 2 ve 1.
Evet. Biraz dinlendikten sonra ikinci sete başlayacağız. Bir 5 saniye sonra tekrar yapıyoruz. Hareketin formunu düzgün yapmak için elinizden gelenin fazlasını yapmalısınız. Nefes kontrolleri, sayılar bende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son. Evet, nefes kontrolleri bugünkü hareketlerimiz 3 tur halinde.
Son setimiz hazır. 1, 2, 3, 4, 6, 7 ve son.
Evet, nefes kontrolleri. Bir hareketimiz yine dumbbelllarımızı elimizden bırakmadan öne açma hareketi yapıyoruz. Tek halinde değil, çift halinde ön açmalar yapacağız. Hafif bükülebiliriz. Nefes kontrollerini yaptıktan sonra başlıyorum saymaya. 1, 2, 5, 6, 7 ve son. Evet, nefes kontrolleri. Diğer sete başlayacağız. Tekrardan pozisyonumuzu aldık. Nefes kontrolleri saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nefes ve son.
Son sete geçiyoruz. Hazırsak başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Ve son.
Evet, nefes kontrollerini unutmuyoruz tekrardan. Bir çift dumbbell'la iki hareketimizi yaptık. Şimdi sırt üstü uzanım, yine kara çalışmalarında prensip olarak söylediğimiz core çalışmaları, karın çalışmalarını yapacağız. Dirsek ve diz kapağımızın karnımızın orta noktada buluştuğu hareketi yapıyoruz. Nefes kontrolüne dikkat edelim.
Çapraz dirseğimiz ve çapraz dizimizde hafif dokunuşlar yapacağız. Yine 3 set halinde 8 tekrar. Hazır. 1, 2, 3, 4, son 4, 3, 2 ve son.
Evet, nefes kontrolleri yapıyoruz. Hafif karnımızı dinlendiriyoruz.
Ve ikinci set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 2 ve son. Biraz daha uzun dinlenme verebiliriz. Hazır. Son. 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son.
Çok etkili bir karın hareketi. O yüzden yaparken setleri arttırabilirsiniz, sayıları arttırabilirsiniz. Diğer bir hareketimiz yine dumbbell'larla olacak. Nefes kontrolleri yapıyoruz. Dumbbell omuz yana açma yaparken omuz yana açma bittikten sonra arkasından çömeliyoruz. Çok büyük çömelmeler ve derin çömelmeler değil, daha küçük çömelmeler yapacağız. Omuz açma pozisyonumuza dikkat edelim. Hafif bükülebiliriz. Göğsümüz biraz önde olabilir.
Üst ve alt kas gruplarımız aktif olduğu için vücut pozisyonunuza daha çok dikkat etmeniz gerekiyor bu harekette. Hazırsak başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son.
Evet, nefes kontrolleri yapıyoruz. Serkan Hocam da bahsettiği gibi hem üst ve hem alt olduğu için dinlenmeler de biraz daha farklı olabilir. Tam anlamıyla güzel bir dinlenme yaptıktan sonra ikinci setlere başlayabiliriz. Son 5 saniyemiz dinlenmede. Nefes kontrolünü unutmuyoruz. Saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son. Evet, nefesleri unutmuyoruz. Üçüncü sete başlayacağız. Son 5 saniyemiz. Saymaya başladığımda hareketlere başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 2 ve son. Evet. Nefes alışverişine dikkat ettik. Diğer bir hareketimiz ise dumbbellları bu pozisyonda tutuyoruz. Birleştirebilirsek bizim için daha iyi olur. Bunu başka bir şekilde de kullanabilirsiniz. İki avucunuzun arasına alabileceğiniz pozisyonda. Sağ ve sola rotasyon yaptıktan sonra hafif biraz diz kapaklarımızı büküp önde presleme yapacağız. Bu da dediğim gibi işlevsel bir hareket. Nefes kontrolümüze dikkat ediyoruz.
Vücut rotasyonunu tamamlarken tamamen omuz karşı göstermesini unutmayalım. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son.
Çok fazla rotasyona ve preslemeye maruz kaldığımız için set içerisinde hareketleri yavaş bir tempoda yapalım. Nefes kontrolleri.
Daha uzun dinlenme verebiliriz kendimize. Oda sıcaklığımızı ayarlayabilmek için odalarımızı sürekli havalandırmayı unutmayalım. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Ve 8.
Evet, nefes kontrolleri. Bir 10 saniye daha fazla dinlenme vereceğiz. Son setlerde bu dinlenme tarzını yapabilirsiniz. Nefes kontrolleri yapıldıktan sonra saymaya başlayacağım ve hareketlere başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 2 ve son. Evet, nefes kontrolümüzü unutmuyoruz. İki dumbbell hareketinden sonra bir core hareketleri yapıyoruz. Sonrasında ise tekrardan iki dumbbell hareketiyle bitireceğiz. Şimdiki core egzersizimiz ise plank pozisyonunda bel kısmının sadece döndüğü, kalçaların yarısını yere oturtturma, yani değirme hareketini yapıyoruz. Plankte kalça tutturma.
Kollarımız yine omuz genişliğinde, bileklerimiz tamamen yere temas edecek şekilde. Vücut formumuzu kontrol ettikten sonra yine 3 set 8 tekrar yapacağız. Hazırsak başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son. Set arasında biraz daha uzun dinlenebiliriz. Hazırsak ikinci set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son.
Omuz üzerinde bir hareket olduğu için hareketi bıraktığınızda biraz daha kontrollü ve yavaş bırakın hareketleri. İlk önce bir diziniz yerde, sonra diğer dizini çekip rahat bir şekilde bırakabilirsiniz hareketleri.
Son seti gerçekleştireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son.
Evet, bu core hareketimiz, karın hareketimiz de bitti. Şimdi yapacağımız hareket kollarımıza yönelik. Yaptığımız bütün hareketlerde, işlevsel olan bütün hareketlerde aslında kol kaslarımız çok aktifti. Ancak oraya özel bir çalışma yapmamıştık. Özel bir kol çalışması olarak. Hem trisepslerimiz için hem de pazularımız için hiçbir zaman özel bir çalışma yapmadık. Şu an bu son hareketimizde, son iki hareketimizde kollarımıza yönelik özel çalışmalar yapacağız.
Evet. Dumbbell curl olarak adlandırdığımız bu harekette hareketin küçük bir formundan bahsedeyim. Yine eklem açılarımıza çok dikkat ediyoruz. Vücuttaki noktalar bir düzlem içerisinde. Dirsekler sabit. Bunu yani çevirerek yapabilirsiniz aynı zamanda. Spinasyon tarzında. İsterseniz de direkt gelebilir. Bu pozisyonda. Nefes kontrolümüze dikkat edelim. 4 sol kol, 4 sağ kol şeklinde 3 set yapacağız.
Hazırsak başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8.
Evet, nefes kontrolleri yapıyoruz. Ev içerisinde yaptığımızda çok yüksek ağırlıklarla yapmamıza gerek yok. O yüzden hani herhangi bir sallanma olmaz. Zaten sallanma olması çok istediğimiz bir durum değil. Çok faydalı bir durum değil. Ancak ağırlık arttıkça teknik bozulabilir. O yüzden teknik bozulmasının sebeplerinden bir tanesi de ağırlığın artması. Hafif diz kapaklarımızı bükerek destek alabiliriz. Sırtımızdan hafif sallanmalarla destek alabiliriz. Ancak ev içerisinde zaten yüksek ağırlıklar denemeyelim. Hafif küçük ağırlıklar deneyelim. İkinci sete geçiyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son.
Evet, nefes kontrolleri düşük ağırlıklarla yaptığımız için çok fazla stres ve yoğunluk olmadığı için dinlenmelerimizi biraz daha az tutabiliriz.
Hazırsak son seti gerçekleştireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son.
Evet, nefes kontrolleri yapıyoruz. Dediğimiz gibi 3 set yaptık. Diğer özel bir kol çalışmamız ise yani dirsekten hafif bükülme yaptığımız. Çoğu hareketlerimiz zaten triceps kaslarımıza etki eder. Yani dış kol olarak da bildiğimiz. Nefes kontrollerimizi yapıyoruz. Yine dirsekten bükülüp sadece triceps özel bir çalışma yapacağız. Hareketi göstereyim. Çok fazla omzunuzu geri atmayın.
Omuzdan destek almanız daha iyidir. Sizin omuzu buradan tutabilirsiniz veya kendi vücudunuzu kontrol etmek için tutabilirsiniz. Yukarı kaldırdık. Hafif büküyoruz. Diğer ensemizin noktasına gelip kulağımızın hizasından geri kaldırıyoruz. Nefes kontrolleri. Son 3 saniye.
Yine 3 set 8 tekrar yapacağız. Dirsekleri ve omuzu kontrol ettikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Hemen diğer taraf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8.
Evet, nefes kontrolleri. Vücudu geri götürmemeye çalışalım. Sağa sola düşmemeye çalışalım. O yüzden kontrolü düşük ağırlıklarla çalışalım.
Son 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Hemen diğer taraf. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son.
Evet, bahsetmiştik zaten. Ev içerisinde yüksek ağırlıklarla çalışmamız gerekli. O yüzden herhangi bir geriye gitme derdi olmayacak. Düşük ağırlıklarla. Sadece dirseğin küçük temasları çok önemli. Son setimizi yapıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, son 2 ve son.
Evet.
Son 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son.
Evet, nefes kontrolümüzü yapıyoruz. Dikkatli bir şekilde bıraktık. Hareketlerimize soğumayla devam edeceğiz. Ve orada da bitireceğiz zaten. Hafif ayaklarımız kapalı. Isınmaya başladığımız noktadan soğumaya geçiyoruz. Boynumuzu sağda, solda, önde ve geride başlatıyoruz.
Sağda 5 saniye. 4, 3, 2, 1 ve hemen sol taraf. 5, 4, 3, 2, 1. Önde daha az destek veriyoruz. 4, 3, 2, 1. Geride 5, 4, 3, 2 ve son.
Evet, kolların soğumasına geçiyoruz.
5 saniye. 3, 2 ve 1. Diğer taraf. 5, 4, 3, 2 ve 1.
Nefes kontrolü, diğer kolu yapalım.
5, 4, 3, 2 ve 1.
Bırakalım. Hafif sırtımızı geri döndürelim ve soğumaya devam edelim sırtımızdan.
5, 4, 3, 2 ve son. Diğer taraf. 5, 4, 3, 2 ve son.
Evet, başladığımız noktadan doğru gidiyoruz zaten. Ayaklarımızı kapattık. Ayak parmak uçlarına gidelim.
Yavaş ve kontrollü bir şekilde 5, 4, 3, 2 ve son.
Hafif bükelim. Son bir kere bacak açık. Arka taraftan gidiyoruz. Arka bacaktan gittiğimiz için biraz daha yavaş ve sakin yapmalıyız nefes kontrolleri. Ve yavaşça gidelim.
5, 4, 3, 2 ve son.
Evet, hafif salınım yapalım. Soğuma yeterliydi zaten bu soğumaların hepsi. Bütün vücudun her noktasını soğuma yaptırdık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi günler.
İyi günler dileriz.